Ey büyük Türk milleti, ülkene sahip çık, bayrağına sahip çık, bırakma ite çakala, vatanına sahip çık diyoruz değerli arkadaşlar. Evet, ey büyük Türk milleti, bu ülkede yolsuzluk, rüşvet, kara para aklama, rantiyecilik, faizcilik, kentsel dönüşüm adı altında rantsal dönüşüm istemiyorsan ülkene sahip çık, vatanına sahip çık, Büyük Birlik Partisi'ne, Alperenlere sahip çık diyoruz değerli arkadaşlar. Ve yine ey büyük Türk milleti, bu ülkede terör istemiyorsan, bayrak indirmelere hayır diyorsan, yol kesmelere, kimlik sormalara hayır diyorsan, PKK mahkemeleri, PKK hastaneleri, PKK vergi daireleri, özerklik istemiyorsan ülkene sahip çık, bayrağına sahip çık, ite çakala bırakma, vatanına sahip çık. Bu ülkede müzakere taslağı istemiyorsan, PYD'ye devlet kurulmasın diyorsan, örgütün, PKK'nın Güneydoğu'da özel bir bölge oluşturmasını istemiyorsan, şehirlerimizde PKK gettoları olmasın diyorsan, ülkene, bayrağına, vatanına sahip çık, ite çakala bırakma, Alperenlere sahip çık diyoruz değerli arkadaşlar. Yine ey büyük Türk milleti, bu ülkede gelir dağılımı adil olsun istiyorsan, işsizlik, yoksulluk yok edilsin diyorsan, cari açık kapatılsın, aşırı borçlanma def edilsin diyorsan, ülkene, bayrağına, vatanına sahip çık, Büyük Birlik Partisi'ne, Alperenlere sahip çık. Ve yine bu ülkede modern kölelik, taşeron işçilik istemiyorsan, işçi ölümleri olmasın diyorsan, uyuşturucu, bonzai çocuklarımı öldürmesin diyorsan, ahlaki yozlaşma ortadan kalksın diyorsan, çocuklarımıza tecavüz edilip kaçırıldıktan sonra öldürülsün istemiyorsan, idam etme taahhüdü veren Alperenlere, büyük birliğe sahip çık diyoruz değerli arkadaşlar.
Bireysel haklar genişletilsin. Yargı bağımsız ve tarafsız olsun. Darbeciler yok edilsin. VIP atamalara son verilsin. Çevre ve ağaç katliamı sona erdirilsin. Yeni sivil demokratik bir anayasa istiyorsan ülkene, bayrağına, vatanına sahip çık. Büyük birliğe, Alperenlere sahip çık. Bizim liderimiz diyor ki değerli arkadaşlar, Alperenler. Şehit Muhsin Yazıcıoğlu diyor ki dik duracağız, düz yürüyeceğiz, doğru konuşacağız. 3 günlük dünya için fırıldak olmadık, olmayacağız Allah'ın izniyle değerli arkadaşlar.